Fizikte büyüklükler temas gerektiren ve temas gerektirmeyen kuvvetler olarak ikiye ayrılır. Buna göre bu örneklerden hangisi temas gerektiren kuvvetlerdendir diye soruyor. Balkondan serbest bırakılan anahtara yer çekimi tarafından uygulanan kuvvet diyor. Arkadaşlar yer çekimi temas gerektirmeyen kuvvetlerdir. Mesela bir anahtar var değil mi? Yer çekimi kuvveti ile anahtarın kütle merkezi arasında bir etkileşim söz konusu ama temas söz konusu değil. Yani bu temas gerektirmeyen kuvvetlerdendir. Suda, suda yüzen şişe mantarına su tarafından uygulanan kuvvet demiş. Yani e, kaldırma kuvvetinden bahsediyor. Şöyle bir şişe mantarımız var. E, temas etmekte şu anda suyumuz ve bunu yukarıya doğru bir kaldırma kuvveti uygulamaktadır. Buna artı koyuyoruz. Yazı yazılan bir kalemi kağıt üzerinde hareket ettiren kuvvet diyor. Evet arkadaşlar, e, kalemi hareket ettiren e, elimizin uyguladığı kuvvet nedir? Temas gerektiren bir kuvvettir. Çünkü tutmaktayız kalemi, değil mi? Dolayısıyla buna da evet diyoruz. Cevap iki ve üç, yani E seçeneği.
Arkadaşlar burada Mehmet, Tarık ve Barış sabit yatay F kuvvetleriyle ittiklerinde koliler hareket etmiyor. Şimdi burada arkadaşlar kuvvetlerin eşit olduğuna lütfen dikkat edelim. Bakın her birisinde kuvvetlerimiz eşit. E, dolayısıyla bunlar hareket etmiyorsa demek ki bunların karşılığında da sürtünme kuvvetlerinin aynı büyüklükte e, olması gerekir. Yani bunlar F ile itiyorsa sürtünme kuvvetleri de karşılığında F olarak itmiştir. Dolayısıyla onlar da kendi aralarında birbirlerine eşittir. Cevabımız da bu durumda C seçeneği olacaktır.
Günlük hayatta karşılaşılan bazı olaylar aşağıdaki gibidir denmiş. Bu olayların hangisinde sürtünmenin olumlu etkisi vardır diye soruyor. Öncüllerimize bakalım arkadaşlar. Birincisinde bir otomobilin duvara çarpa, çarpmamak için fren yapıp durması. Evet, burada sürtünme kuvveti var ve olumlu bir etkisi var. Çünkü e, fren yapmadığı zaman duvara çarpacaktı, değil mi? Dolayısıyla buna artı koyuyoruz. iki. Silgi kullanılarak silmek istediğimiz bir yazıyı silmek diyor. Evet, burada da yine sürtünme kuvvetiyle e, sürtünme kuvvetinin olumlu bir etkisi var. Çünkü silmek istediğimiz bir yazıyı siliyoruz. Uzun süre kullanılan bir ayakkabının tabanının incelmesi diyor. Şimdi biz tabii ki ayakkabının uzun süre, daha da uzun süreler kullanmak istiyoruz. Fakat tabanı inceldiği için ne yapıyoruz? Bu ayakkabıyı değiştirmek zorunda kalıyoruz. O zaman sürtünme kuvvetinin burada e, olumlu etkisi yok diyebiliriz. Yani cevabımız bir ve iki C seçeneği.
Evet, şekilde Koray yürümeye başlıyor. Yürümeye başlamasında hangi kuvvetlerin etkisi olmuştur diye soruyor. Arkadaşlar burada sıfırdan itibaren, yani V eşittir sıfırdan itibaren harekete başladığı zaman ayağını geriye doğru iterek kendini öne doğru ilerletmiş oluyor. Eğer zeminde sürtünme kuvveti olmasaydı ayağını arkaya doğru götürdüğünde kendisini ön tarafa doğru götüremezdi. Mesela çok e, sürtünmesi olmayan bir buz üzerinde yürümeye başladığını düşünün. Yürüyemezdi değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla burada sürtünme kuvveti etkili olmuştur. Tabii ki sürtünme kuvveti derken K çarpı N'yi hatırlıyoruz. Buradaki tepki kuvvetimiz yatay bir düzlemde neye eşit oluyordu arkadaşlar? Ağırlığa eşit oluyordu. Öyleyse ağırlık da burada etkili olmuştur. Ama havanın kaldırma kuvvetinin burada hiçbir etkisi yoktur. Dolayısıyla en azından yürümeye başlamasında etkisi yoktur. Ee, cevap bir ve üç, yani C seçeneğidir. Yukarıda verilen olayların hangilerinin gerçekleşmesinde temas gerektiren kuvvetler etkili olmuştur diye soruyor. Arkadaşlar tornavidanın vida ile içeriye bir zemine ilerletilmesi, sokulması sırasında e, tornavida e, vidaya temas etmektedir. Dolayısıyla temas gerektiren bir kuvvettir. Elektrik yüklü iki balonun birbirini çekmesi diyor. Burada balonlar yüklü ve sadece elektrostatik etkiyle birbirlerini çekmektedir. E, dolayısıyla arkadaşlar bu temas gerektirmiyor. Rüzgar sayesinde dönen yel değirmeni diyor. Arkadaşlar yel değirmeni işte söylediği gibi rüzgarın temas etmesi sonucunda dönen e, bir e, alettir. Dolayısıyla burada temas gerekiyor. Cevap C şıkkı. Evet arkadaşlar, soruda Esra bir deney yapıyor ve burada ivmeli hareket yapan bir cismin ivmesinin kütle ve kuvvete bağlılığına bağlılığını bulmaya çalışıyor. E, dört tane deney düzeneğimiz var. Bunlardan hangilerini kullanabilir diye soruyor. Şimdi değişkenimiz arkadaşlar ivme. Bunu etkileyen yani bağımsız değişkenlerimiz e, kuvvet olacakmış bir tanesi, bir tanesi de kütle olacakmış. Önce kuvvete bağlılığına bakalım. E, dinamikle ilgili temel prensibimiz F eşittir M çarpı A. İvmenin nasıl değiştiğini bulmaya çalışıyoruz. O zaman kütlemizi sabit yapalım. Kuvveti değiştirelim. Bu sayede ivmesi değişsin. Şimdi aynı kütleye sahip olan iki tane düzenek arıyorum. Evet buldum. Mesela burada beş M var. Burada da beş M var. Kuvvetleri farklı mı? Evet. F'ye iki F farklı yani. Dolayısıyla L ve S düzenini kullanırsak kuvvete bağlılığını hesaplayabiliriz ya da bağlı olup olmadığını öğrenebiliriz.
Ee, şimdi de kütleye bağlılığına bakalım. O zaman F eşittir M çarpı A'dan F'yi sabit tutalım. Kütleyi değiştirerek ivmenin nasıl değiştiğini e, bulmaya çalışalım. Bunun için arkadaşlar kuvvetleri aynı olan düzenekler seçmemiz lazım. E, mesela K ve P olabilir diye düşünüyorum. Mesela kuvvetleri aynı, kütleleri farklı. E, bir de ne olabilir arkadaşlar? Mesela L ve P de olabilir. Onun da kütleleri farklı, kuvvetleri aynı. E, L P var mı? Var. Evet. Buna da işaret koyduk. Öyleyse arkadaşlar ne oluyormuş? Birinci düzenek bizim işimize yarıyormuş. Bir de üçüncü düzenekler işimize yarıyormuş. Cevap bir ve üç, yani D şıkkı. Arkadaşlar şekilde X e, mıknatısı yukarıdan asılı, Y mıknatısı ise havada bu şekilde kalmış. Peki Y mıknatısına etki eden kuvvetler neler burada arkadaşlar? Bir kere e, zıt kutuplar birbirini çektiği için bunu yukarıya doğru bir elektromanyetik kuvvet çekiyor. Peki aşağı doğru ne var? Aşağı doğru ağırlığı var. Ağırlık aşağı doğru çekiyor. Yani kütle çekimi var. Dolayısıyla kuvvetlerimiz elektromanyetik ve kütle çekimidir. Cevabımız B şıkkı.
Arkadaşlar Harun masa üzerinde durmakta olan içi su dolu cam bardağın üzerine kağıt yerleştirdikten sonra kağıdı üzerinde de madeni parayı şekildeki gibi yerleştirmiş. Buna göre Harun'un kağıdı hızlıca çektiğinde madeni paranın kağıt ile beraber hareket ettiği yerinde kalarak su içine düşmesi aşağıdaki verilen fiziksel niceliklerden, ilkelerden hangisiyle açıklanabilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın burada madeni para olduğu yerde kalmaya ısrar ediyorsa demek ki harekete karşı bir eylemsizliği var demektir. Bu sebeple yerinde kalmıştır. Dolayısıyla da kağıt çekildiği zaman suyun içerisine düşmüştür. Cevabımız D seçeneğidir.